Merhaba arkadaşlar. Ben yarın sabah aşure yapacağım. Onun için buğdayımı yıkayıp ıslatacağım. Burada 1 kilo buğdayım var. Bunu 3-4 su yıkayıp ılık suyla ıslatacağım. Nohutumu da sıcak suyla ıslatacağım yıkayıp. Fasulyeyi de soğuk suyla ıslatacağım. Suyu berraklaştı. Buğdayımı 3 su yıkadım. Suyu şeffaflaştı. Üzerine musluktan ılık su doldurdum. Kapağını kapatacağım. Sabaha kadar bekleteceğim. 2 bardak nohut, 2 bardak da fasulyeyi ıslatacağım. Fasulyemi güzelce yıkayıp soğuk suyla ıslattım. Nohutlarımı da yıkadım. Kaynar suyla ıslattım. Bu gece bekletip sabah pişireceğim. Merhaba arkadaşlar. Akşam buğdayımı ıslatmıştım. Sabah aşure yapacağım dedim. Burada 1 kilo buğdayım var. Akşam bunu 3-4 su yıkadım. Suyu berraklaşana kadar ıslattım. Sabah da 2 su yıkadım. Suyu bembeyaz oldu. Kendisi de bembeyaz oldu. Şimdi bunu tencereye alıp üzerine su ilave edeceğim. Pişireceğim. 2 bardak kuru fasulyemi ıslatmıştım. Onu pişirdim. Normal tencerede pişirdim. 2 bardak da nohut kaynar suyla ıslatmıştım. Onu da düdüklüde 30 dakika pişirdim. Cevizim var. Cevizi üzerine kullanacağım. 1 çay bardağı pirinç, 400 gram kuru üzüm, çekirdeksiz kuru üzüm, 300 gram incir, 250 gram fındık, 150 gram badem içi. 150 gram badem içinin 100 gramını içine atacağım. 50 gram kadarını üzerine kullanacağım. 100 gram kuş üzümü, 400 gram kayısı, 1 tatlı kaşığı karanfil. Meyveleri ince ince doğrayacağım. İncir ve kayısıyı. Sonra bir taşım kaynatıp bu sarı suyunu atacağım. Üzümleri de bir taşım kaynatacağım. Çünkü aşuremizin kararmaması için bu işlemin yapılması gerekiyor. Burada 2 kilo da toz şekerim var. 1 kilo da süt. Malzemelerim bunlar. Buğdayımı koydum. O bir taraftan pişerken ben de meyvelerimi doğrayacağım. Aynı şekilde incirleri de makasla doğrayacağım.
Birkaç taşım kaynattığım kayısımı süzüyorum. Hemen doğradığım incirimi ilave ediyorum tencereme. Bir de üzerine su. Şimdi bunu koyacağım ocağa. Biraz da onu kaynatacağım. İncirimi birkaç taşım kaynattıktan sonra buğdayım kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık 45-50 dakika sürer pişmesi. İncirlerimi de haşladım. Bakın incirden çıkan suya. Şimdi üzümlerimi kaynatacağım bir taşım. Üzümlerin ikisini bir arada kaynatacağım. Bunları da incir ve kayısı gibi birer taşım kaynattıktan sonra süzeceğim. İncir haşlandıktan sonra süzgece koyduktan sonra ben bir temiz sudan da geçiriyorum. Çünkü sarı suyunu atmam lazım. Buğdayım bayağı suyunu çekmiş. Ben 5 litre daha su ilave ediyorum. Daha önce 7 litre koymuştum. 7 litre su koymuştum. Onu çekti buğday pişerken. Şimdi 5 litre daha ilave ettim. Pirincimi de ekledim. Üzümlerimi birkaç taşım kaynattım. Şimdi onları da süzüyorum. Üzümümü bir ön haşlama yaptım. İncirimi haşladım. Bir soğuk sudan geçirdim. Kayısımı haşladım. Sarı sularını attım. Fındıklarımı güzelce yıkadım. Bademlerim 150 gramdı. 50 gramını üzeri için aldım. 100 gramını içine atacağım. Hazır şu anda. Nohutum haşlanmış hazır. Fasulyem hazır. Nohutum, fasulyem de hazır. Şekerim ve sütüm. İçine girecek bütün malzemelerim burada. Buğday kıvamına gelince ekleyeceğim. Bir de karanfilim vardı, bir tatlı kaşığı. Minik bir haşlamadan geçirdim ki şu sarı suyundan arındırayım. Onu da malzemelerle birlikte ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, buğdayım istediğim kıvama geldi. Pişti. Bayağı suyunu çekmiş. Su ilave edeceğim. İlk başta 7 litre su koymuştum. Sonra yine bir 5 litre koydum. Nohudunu ilave ediyorum. Haşladığım kuru fasulyemi ilave ediyorum. 2 bardak nohut ıslatıp haşlamıştım. 2 bardak da fasulye ıslatıp haşladım. Pişmiş olan buğdayımın içine ilave ettim. Bütün malzemelerimi hazırlamıştım. Sizinle birlikte yaptık. Kayısımı ön pişirme yaptım. İnciri, üzümleri, fındığı, bademi yıkadım. Şimdi bunları da ilave ediyorum.
Arkadaşlar bütün malzemeleri ilave ettim. Şimdi sütünü ilave ediyorum. 1 litre de süt ilave ettim. 2 kilo da toz şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Tadına bakacağım. Eğer eksik olursa yine ilave edeceğim. İlave edersem onu da size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Aşurem tamamen oldu. Bitti. 2 kilo şeker koymuştum. 2 su bardağı daha şeker koydum. Çünkü 2 kilo yeterli gelmedi. Tadı bana tatsız geldi. 5-10 dakika dinlendirdim. Şimdi kaselere dolduracağım. Aşurelerim bitti. Bunları komşularım için hazırladım. Bizimkileri daha süslemedim. Kendi ev halkınınkini yerken süsleyeceğim. Bunları şimdi komşularıma göndereceğim.